Bot mu bastın lan?
Bilmem. Belki basmışımdır. Çınar da bastı birkaç tane.
Benim yayın başladı mı? Efendim?
Çınar'ın abonesine bakayım.
Benim kaç? yüz yirmi miydi en son?
Aha.
Oo, bay inanılmaz gelmiş. Ama almayacağım. Oo, Beast Boy gelmiş. Oo, hadi bakayım.
Kaç V-Bucks'ınız var?
Ya bir tek goril alıyor o az.
Kaç V-Bucks'ınız var? Oğlum üşüdüm lan.
Viva ben.
Ee, elli.
iki yüz kırk.
elli.
iki bin dört yüz pardon.
iki bin iki yüz kırk ne alaka oğlum?
Kafam karıştı. iki bin dört yüz yanlış söyledim.
Benim yedi yüz. Ya benim yedi yüz dükkandan alacak bir şey de bulamıyorum ya. Paramı da harcamak istemiyorum. Şimdi tam ben bir şey alırım. Sonra gece üçte gridi gelir.
Hiç hoş olmaz.
Çok doğru. Çok doğru.
Şimdi yok mu ya iade hakkın?
Da biriktirip biriktirip de ne yapacaksın ya? Yok. Şu Snoop Dogg kost lanet olası Snoop Dogg'u alabilmek için bütün iade haklarımı kullanmıştım.
Emir adlı şahıs hazır verir misiniz?
Ama bence iyi bir karar. Hatta Greedy'yi iade etmiştim biliyor musun?
Bir dakika bekle.
Oha!
Oha cidden doğru.
Sadece sadece şu zenci için.
Bir daha gelmeyecek falan dediler de geldi.
Harbiden geldi. Bence bir daha da gelir ya. Bir iki hafta falan gelir.
İki hafta da gelmez, abartma.
Futbol kostüm, futbol kostümleri, hakem şeyleri falan gelirse gelir oğlum o da.
Onun, Greedy gelir ya Greedy.
Hep öyle oluyor çünkü.
Ben Greedy'den bahsettiğini anlamadım ben. Snoop Dogg'dan bahsediyorsun sandım.
Gri...
Emir'e de hazır versene artık.
Yok yok.
Bir dakika lan.
Oğlum üşüyorum lan ben.
Aa,
Oha kedi sen ne yapıyorsun orada? Bekle fotoğraf açacağım. Kedim bir tık sıkıntılı arkadaşlar.
bir tık beklemeniz lazım.
Ama ben bir tık bekleyemem ya.
Tamam ben de o sırada fotoğraf atarım. Aga ben size fotoğraf atıyorum ama Çınar göremiyor. Aga be.
Aga be.
Ulan ben
Ben gördüm, mükemmel.
dört level atlar mıyım? Bugün beni doksan dört yapar mıyız? Bugün beni doksan dört yapar mıyız? doksan levelim.
doksan dört kolay.
Yapamayız.
doksan dört kolay. Beni yük beni
Midas'ın beyaz halini alacağım.
Helal. Necim. <laughs> Helal. Çınar ben sana da atıyorum yine. Belki şey olur çıkar.
At belki gelir.
O attığım şey şey de yani.
Bana atıyor ya. Bana attım, bana bana.
Oğlum ikinize de attım.
Yo, bana geldi sadece.
Oğlum gruba atmadım, sana attım sadece.
Bakalım bana gelmiş mi?
Bir de Çınar attım işte. Tut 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 diye bir ses geldi. Kimden geldi o?
Başardık mı başaramadık mı? Benden geldi o. Bakayım. Ses o geldi.
Geldi mi? Bak kediye.
<laughs>
Bir tık sıkıntılı hayvan ya.
Bir tık. İşte.
Aynen çok az.
Ya biz şu Duplicate'i aldınız mı siz?
Neyi?
Duplicate.
Hayır.
Kostüm.
Hayır.
Onu da alalım ya. Güzel kostüm de o da alınamıyor galiba aynen.
Şey o beleş verilen.
Şu anime kostümünden bahsediyorum.
Yo alınıyor. Alınıyor alınıyor. Az önceki elde adamda gördük.
Alınamıyor kanka.
Az önceki elde adamda gördüm oğlum.
Ha.
Alınıyor.
Ha oğlum biz her gün bunun şey yapmamız lazım diye biliyorum ben. Her gün oynamamız lazım diye biliyorum. Öyle değil mi?
E bir hafta tatilde her gün oynarım.
Hayır.
İşte bir hafta zaten bu bitmiş oluyor.
Ya yaparız işte ya.
Bakalım bu ne zaman?
Ama bence kötü kostüm. Kullanılmaz. Yani erkek olsa tamam da.
Ya kullanılmaz da kanka, beleş beleştir.
Erkek olsa tamam da. Kız kostüm kullanılmaz bence. Ya oyunun en iyi kostümleri kızlar.
Ya ben bir sırt üstünü çok beğendim. Sırt üstünü de aldım zaten.
O bende de var.
Çok güzel ama.
Bu ne? Bu ne
Pası verdim.
Sonunda.
Nasıl? İnanamıyorum.
İnanamıyorum. Ben de şey oynayacağım lan.
Drop like drop like.
Ben de sağ... Aga Emir Sub-Zero al. üç Sub-Zero.
Emir Sub-Zero al, Emir Sub-Zero al.
Ne?
Hazırdan çık. Hazırdan çık.
Sub-Zero al.
Sub-Zero al. Sub-Zero.
Drop like guitar, drop like guitar.
üç Sub-Zero hadi video konusu.
Oo hadi bakayım. Ha beleş video çıktı.
Harbiden ha. Hayır o tarzı alma, o tarzını alma.
Emir hayır.
Diğer tarzını al.
Hayır.
Bizimki de olan tarzı al.
Aynen.
Benim süsüm nasıl?
Çok güzel kurtunki değil mi? Aynen.
Aynen. Kurtun.
Drop like guitar.
Keşke bir daha gelse o dans ya. Alırım vallahi. Hiç düşünmeden hem de. Of ben üstüme uzun bir şey giyeceğim ya. Vallahi çok üşüdüm.
Tamam bekliyoruz.
Ben hırkayla oturuyorum.
Aş. Pencerem açıkmış lan o yüzden.
<laughs> Çocuğun
Ben bir video başlatacağım.
Ya.
pencere işine çok yaşıyorum diyor.
Aa, aga. Bu kediyi var ya ben. Of.
Ben video açacağım, haberiniz olsun.
Evet evet ben maça gelince açacağım videoyu.
Tamam. Aga benim benim yavru kedim var ya bir tane.
Hı.
Biliyorsunuz mu bilmiyorum ama işte bir tane yavru kedim var.
Bilmiyoruz.
Kendi kızgınlık dönemine kızgınlık dönemine girdi şerefsiz.
Evet. Hı hı.
Ya kendine karı bulmak için her yere koku bırakıyor. Gitmiş benim mousepad'ime koku bırakmış.
Oha.
Mousepad'im
Oha.
Mousepad'ine mi?
mousepad'i kullanmıyordum. Böyle diğer masaya koymuştu. Koku bırakmış ya.
Neyse video açacağım.
Orayı kazıyor kazıyor kazıyor. Kumuymuş gibi işiyor sonra gidiyor bir de. Bekleyin ben kulaklığı çıkarıyorum.
İğrenç.
Üstüme hemen bir şey geçireceğim.
Tamam.
Hadi Emir yapıştır hazırı. Emir. Emir. Sippe what thou what e Sippe what thou what e.
Rahatladım lan.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? Kanka Sub-Zero'ya da Nike ayakkabı giydiren ne bileyim yani.
Deme. Bir de Air Force giyiyor.
Hepinize akşam sen. Oğlum videoya gireceğim lan, susun susun lan susun, videoya gireceğim.
<laughs> Gir hadi.
Çınar kapat gridini lütfen. Lütfen.
Tamam.
Şimdi ha, ah, sağ ol. Aa, açma açma.
Tamam tamam.
Videoya gireyim, girişi yapayım.
Gir.
Aç.
Tamam.
Hepinize akşam yükseltti.
Önce hazır ver.
<laughs>
üç Sub-Zero'yuz.
Evet.
Aynen.
Arkadaşlar e, bu izlediğiniz yayından bir kesittir.
Aynen öyle.
Haberiniz olsun.
Kisi be what thou sesi what e.
Şarkı sözü gelmeden şarkı sözünü söyleyeyim.
Like we o wale wale e. Do like same mazi. Kisi be what thou sesi what e.
Oh my god, yayını iki kişi izliyor, olamaz.
Kimin?
Nasıl olabilir? <laughs> Ne bileyim, bir kişi daha izliyor benimle beraber.
Benimkini sıfır kişi izliyor. Oy.
Bro ben, ben seninkini de açayım yan ekrandan.
Sen çevirsin. Aa, yapamadık seni.
Fayda ikimize de. Neredesin sohbet yayını?
Ben de videoyu başlatıyorum.
Başlat.
Bekleyin. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Her yerim.
Bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayız derken bugün sizlerle birlikte üç Sub-Zero'yuz ve yeniden oynayacağız.
Aynen.
Bakın bir Sub-Zero, iki Sub-Zero, bir de ben varım üç Sub-Zero. Bir de yapılı girmişiz.
Beni mi gösterdin? Olsun. Videoda yapılı.
Yapılı gireceğiz zaten. Yapısız mı girecektik bir de?
Videoda yapılı sarar.
Hadi hayırlısı. üç Sub-Zero takılıyoruz öyle rahat rahat.
Ben sıkıştım duvara.
Eklediler acaba? Acaba ne kadar para aldı adamlar ya?
Hadi Scorpion da gelecekti ama ne oldu o iş?
Abi şu Sub-Zero oyunu eklediler ya, kim bilir ne kadar para harcadılar Sub-Zero için.
Kim bilir ne kadar para kazandılar Sub-Zero için.
Bence de.
Bazıları sırf Sub-Zero için Battle Pass aldı oğlum.
Yo, ben onun için asla Battle Pass almam.
Bazıları diyorum, kendimizi katmıyorum. Benim işaretlediğim yere mi gidiyoruz?
Ben Battle Pass'i ben Battle Pass'i hesabımı geliştirmek için alırım. Mesela bir tane kostüm için değil yani.
Oğlum bende işte şey var zaten. Tayfa. Önüme gelen her şey bana otomatik. Ya oyunun en iğrenç pompalısı ilk buldum silah. Niye?
<laughs> Oo, nadir sandık man. Ağlayın.
Oğlum sen bizim takım arkadaşımızsın yani. Mutlu olmamız lazım. Arkadaşımız iyi bir şey bulduğu için.
Tamam, mutlu ol o zaman, ne diyeyim.
Yuppi. Nadir sıktı ne çıktı?
Şey, mor S M G şundan alın.
Oy.
Ben kullanmayacağım. Sevmiyorum bunu.
Tamam ben çalarım.
Çal.
Teşekkür ederim. Oyunun bug'lı silahı aldım.
<clears throat> I I I O O O.
Sende başka ne oyun var be?
Tayfun. Ben mi? Bir tane gri A K var, bir de Ventus var. Bir de ellilik var.
İyiymiş.
Artık pompalı da var.
Oyun sordum ben bu arada. Envanterini sormadım.
He, oyun. Ben de vallahi şu anlık bir şey yok ya. Ama bilgisayardan ve PlayStation'dan oynanan bir tane ücretsiz oyun s- olursa oynarım ben de. FIFA falan mesela.
Ya ka- oha lan o ücretsiz olamaz.
Hatta ben
Şey var ücretsiz neydi?
de Game Pass var. Bende Game Pass var.
Marvel Rivals var.
Kanka bende Game Pass var. Xbox, o yüzden ücretsiz her şey.
E tamam indir işte FIFA.
Bu gece bilgisayarı açık bırakacağım, FIFA indireceğim.
Uuu level atladım.
Bu gece bilgisayarı açık bırakacağım, ben FIFA indireceğim.
İndir oğlum mis kaç?
yirmi beş.
Oo bende yok yirmi beş. Bende yirmi dört var.
Sizde kaç var? O zaman yirmi dört indireyim.
On beş varsa indir lan mükemmel. Futbol seviyor musun?
Ha tabii. <laughs> Benim Fenerbahçe Spor Okullarında lisansım var.
Tamam.
U dokuz.
Fenerli misin?
Tabii ki de.
Tamam mis gibi.
Musliyim. Mutlu olamıyorum ama mutluyum.
Ali Koç da batırdı bizi ya. Bir Aziz Yıldırım gelmez.
Sen de Fenerlisin değil mi?
Evet.
Senin oyun ismin bile F B.
Yani.
Benim valla oyun ismim herkes çok soruyor. Benim isim ve soyadımın birleşimi. Soyadım G değil tabii ki.
Berk işte adın G ne?
G soyadımın ilk iki harfi.
Normalde soyadın tam hali.
Yayındayız ama neyse. Gezen Erler. Gezen Erler.
Çınar bir şey diyeceğim.
Anladım efendim kanka. Van satar, Van satar, Van satar almak isteyen alsın.
Şu Ahmet var ya.
Bende var.
Bizim Ahmet.
Senin arkadaşın o.
Bizim ham. Aa, lan da aklıma espri geldi de neyse. Sen anlat öyle.
Çınar Ahmet e, benim Instagram hesabım olmuş.
Ne?
Ne olmuş?
Instagram hesabı olmuş.
Instagram hesabım olmuş. Bulmuş.
Bulmuş. Rakip mi sıkıyorsunuz mu sıkıyorsunuz?
Adam mı geldi? Niye sıktın? Ben sıkmadım.
Ya bu çocuktan korkuyorum ya.
Neden?
Ahmet'ten korkuyorum.
Niye?
Ben Instagram hesabını bulmak isterim de bulmak yani almak isterim de sen izin vermediğin için uğraşmayacağım. <laughs> Ona vakit harcayamam.
Niye kanka?
Ne niye?
Merak etme.
Niye Ahmet'ten korkuyorsun?
Oğlum ben daha hiçbir şey söylemeden be- benim Instagram hesabım olmuş çocuk.
Hacker.
Ha şimdilik. Evet.
Öyle bir bulmuş diyorsun ki olmuş anlaşılıyor.
Kanka gelin şuraya bir yere. Alana girelim, alana girelim, alana girelim.
Alana gidiyorum ben. Siz gidin ben gelirim bir.
Ben geldim. Sizi bekliyorum. Büyük kalkan iksiri, büyük kalkan iksiri, büyük kalkan iksiri.
Oh my god, mavi A K.
Ücretsiz.
Kalkanım full. Kalkanım full.
Beleş, bel belleş.
Kalkanım full.
Emir'cim gel bir kalkanını fulle burada.
Dur. Arda the Vlogger'ın yaptığı One Two taktiğini yapacağım.
O bir tane daha var, bir tane daha var. Dur lan, can almaktansa bu ikisini almak daha mantıklı.
Beyler Arda'nın Arda abinin son videosunu izlediniz mi?
Ne videosunu?
Hayır.
Şey bir tane işte o S M G'yi test ediyor. Hani banklı S M G var ya, onu test ediyor.
Evet.
Onu test ederken de Müge'nin vantuz atarını buluyor.
Evet biliyorum. Kanka bir şey soracağım. Müge'nin Vanzata'nın taktiği ne? Ben onu bir kere almıştım. Oynamayı bilmiyordum onunla. Attığım her seferinde paraşüt açıyordum. Paraşüt açmazsan aşırı hızlı gidiyorsun.
E,
Nasıl yapıyorsun paraşüt açmamayı?
o paraşüt şey, o vantuz atarı şey de onu real...
Açıp silaha geç. Açıp silaha gideceksin.
Hayır hayır öyle değil. Yani reload da öyle mi?
Öyle.
Sen biliyor muydun?
Evet.
Ha. Ben şey diye biliyorum.
Nasıl yapılıyor?
Ya işte o vantuz attığından sonra direkt eline silah alıyorsun, öyleymiş. Dur benim bildiğim bir tane V S sur ve
Emir nasıl? Senin bildiğini soruyorum. Sen nasıl biliyorsun Emir?
Atıyorsun elinden hemen silah alıyorsun.
Emir'in bildiğiydi zaten benim söylediğim.
E tamam işte Berk ben size söylüyorum.
Hayır, Emir'in söylediğini söyledim ben. Benim bildiğim şöyleydi. Ee, böyle tuzağı atıyorsun ya. Onu sadece böyle reload'da öyle paraşüt açmıyor sanıyorum ben.
Evet.
Çünkü o X P map'lerinde falan filan hep çıkıyor karşıma.
Yok kanka reload'da para açıyor zaten.
Onlar da oluyor.
Kanat açıyor pardon paraşüt.
Aynen.
Kanka geri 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 aşırı iyi. Aa kırk beşlikmiş lan kullanılmış o.
Tamam. Tamam. Zaten beş yüzde beşini başlayacaksın. Başlayacaksın.
Tamam onu açın basın uçalım.
Ben...
Bas o adam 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 adam.
Lan! Lan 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 lan. Al.
Şurada.
Lan ne yaptın?
İşaret attık ne güzel öldürecektik. Adam var.
İşareti kaldırsana.
Burada pusucu var. Burada pusucu var. Burada pusucu var. Dikkat edin. Pusa.
İşareti kaldır, adamı göremiyorum.
Çınar.
Tamam kaldırdım. Hop. Ya Emir beni atacağın yere tüküreyim.
Bir dakika ya, gidelim. Gel gidelim.
Öldü. Şuradaki öldü.
Ölmüş. Yenisi var. Şurada.
Nerede?
O Emir atacağın yere.
Tamam, o da öldü.
Emir gitti.
Ya bu nasıl bir aim? Benim aim yakıyor. <laughs> Adamın yanından geçiyor mermiler.
Oy çok havalı. <laughs>
Aim yakıyor ya. Kral aim.
Emir al şu adamı da rahatla artık ha.
Ben gördüm. Ben gördüğüm her sandığı açarım. Belki bir kit çıkar. Çünkü ben öyle olmuştum. Bir tane sandığı bırakmıştım. Onu da arkamdan gelen takım arkadaşım açmıştı ve bir çıkmıştı adama.
Bana salın bana salın. Hop.
Klasik pump'ı alırım.
Tamam evet.
Çaldım. Çaldım.
Yeni nesil pompalı hızlı. Hop adam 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 suyun içindeydi. Artık yok.
Suyun içinde değil.
Artık yok artık yok. Helal.
<laughs> Helal lan size.
Oha lan arkada adam geliyor. Emir Emir arkada adam geliyor. Koş Emir.
Bana.
Arkadan ben geliyorum.
Hayır lan öyle değil hani. Oradan bahsetmiyorum. Senin olduğu yerden bahsetmiyorum.
Tamam arkadaş. Şip. Okuldakiler hep öyle diyorum. Dilim öyle, dilimde öyle kalmış pardon. Allah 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 Allah.
Lan o nasıl bir tarayış?
Çatıda.
Çatıda mı?
Çatıda çatıda çatıda. Emir neredesin?
Emir'de, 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 Emir'de. Ya yapıdan nefret ediyorum.
doksan bir cracked.
Aa, öldürdüm. Godzilla'yı öldürdüm. Godzilla'yı öldürdüm. Godzilla'yı öldürdüm.
Tamam dur.
Al onu.
Şu build'ı açsın.
Ah be.
Ne? Ne? Ya sniper atmış. Ağır keskin nişancı tüfeğiyle öldürdü.
İşte sniper'ları sevmiyorum, yapıyı sevmiyorum ve ikisi de bu modda var.
Bak adam nereden sniper atıyor ya. Şey, build'sız girelim kanka.
Evet, evet bence de Emir.
Emir. Benim de elim soğuk olduğu için build yapamıyorum.
Yok ben sevmiyorum. Ben sevmiyorum. Sevmiyorum.
Yankı başladı.
Evet.
Ne?
Evet. Neyse, sonraki videoda görüşmek üzere.
O yeni kostüm gelmiş.
Kendinize iyi bakın. Bayağı ben bu videoyu atmayacağım. Güzel olmadı.
Çok hızlı konuşuyorum ya. Beyler gelin bir eğlencesine girelim ya videosuz.
Yayını niye kapattın?
Yayını kapatmadım ki ben.
He, yayın donmuştu da. Kanka bir şey diyeceğim.
Kanka iki leveli aldım ben bu arada şey. iki level daha lazım bana.
Ne?
Evet.
Aleykümselam bu arada. Chat'tekiler.
Senin chatte biri mi var?
Evet.
Ha. Kapı. Kapı.
Hadi bakalım. Benim efendim efendim efendim.
Aa kanka Çınar Çınar Çınar. Şurada o Mortal Kombat'ın şeyinde bir tane kaplama var. O kaplamayı alsana. Çok iyi o.
Onu alamadık. Onu ben, onu ben harcadım.
Ha. Hadi verdim. Bir de oğlum biraz bir şey diyeceğim.
Ben de verdim.
Sizin videolar niye bin seksen piksel oluyor da benimkiler yedi yüz yirmi piksel oluyor lan?
Efendim. Kanka videoyu çekerken onu ayarlayabiliyorsun. Ben de bin altı yüz p'de. bin altmış pardon.
Nasıl? bin altı yüz. bin seksen kanka, bin altmış diye bir şey yok.
Ya işte öyle bir şey.
Nasıl ayarlıyorsun onu? Bekle O B S'ten hemen ayarlayayım.
PlayStation'da ben biliyorum kanka. Tamam işte şey iyi. Ha ben şu Yavuz'un şeyi kaldıracaktım engeli.
Kanka ben öyle kaldırma ya.
Bir daha yaparsa cidden atacağım hani bir daha kalıcı olarak.
Ben engelledim ki
De.
şeyi e, Yavuz'u.
Ben o arkadaşlıktan sildim ya. Ben engellemekle uğraşamam. Ben arkadaşlıktan sildim.
Ben, ben arkadaşlıktan da sildim, engelledim de.
Ama niye iptal ettirdin?
Bir dakika bekle.
Kanka siz de hemen hazır verin ben gel-
Geliyorum demeden gitti. Yok hayır hayır hayır. hayır. Dur, yanlış yaptım. Kanka en son yayın dört tane telif yemişti. Bence dans etme.
Yok yok. Bu telifli bu arada.
Yok yok. Yok yok. Kendinden emin.
Şu an attığın dans.
Eee.
geldim. Emir üçgenin üçgen tuşunun bozuk olduğundan şüpheleniyorum bu arada senin.
Evet, bozuk var mı?
Bas o zaman diyeyim birkaç kere.
Huhu,
Ne?
Hu,
Hadi artık hazır.
Veremem.
Niye?
Ya danslar oyundan pazartesi kalkacakmış. Bir de benim pazartesi şey var ya, Türkçe sınavı var.
Benim de pazartesi var.
Elim ağrıyor çünkü.
Ne?
Benim de pazartesi var.
Salı ne var senin?
Sosyal.
Benim salı matematik, çarşamba sosyal.
Benim cuma sosyal, ay, cuma matematik, çarşamba fen. Oğlum dur lan. Emir artık bugün hazır vermeni diliyoruz.
Amin. Haydi Emir, haydi Emir, haydi.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Bir dakika vereceğim.
Yapabilirsin Emir, yapabilirsin. Kendine güven.
Sana güveniyoruz.
Oo yes be. Perşembe günü bizim sınav yok. Boş geçiyor. Çok iyi.
Perşembe günü bizim de boştu ama seçmeli İngilizce.
Bizim İngilizce ile seçmeli İngilizce aynı gün oluyor.
İyiymiş.
Berk.
Ben de
Acil yayına bak.
yani yayındayım zaten.
Bakıyor musun?
Bakıyorum. <laughs> Oyun başladı, bir şey olmadı.
Oyuna mı girdiniz siz?
Ha yok pardon, yayın geçten geliyormuş, pardon pardon. <laughs>
Alayım. İyi. Emirhan dışı hazırlanmanız bekleniyor.
Yapma yapma.
Yapayım mı? Yapayım mı?
Neyi?
Yapma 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 yapma. Emir yapma.
Aa, lan tamam.